Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir göbek marul, bir de ayvayla yılbaşı sofralarınızı süsleyecek şahane bir meze yapacağız. Evet, şimdi bir tabak göbek marul, bir tabak rendelenmiş bir bütün ayva, bir su bardağı süzme yoğurt, 2 kaşık tahin, 2 diş sarımsak. Hepsini karıştırdık. Güzelce birbirine yediriyoruz. Şimdi en son aşamada görüşmek üzere. Servis tabağımıza koyduk hazırladığımız mezemizi. Kenarını mor lahanayla süslüyoruz. Bunu sotelenmiş kapya biberle de süsleyebilirsiniz. Tamamen kendi zevkinize kalmış. Öyle de çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Böyle de malzemeleri tekrar hatırlatayım. Bir ayva, küçük bir göbek marul, bir kase süzme yoğurt, normal yoğurtla karıştırılmış ve 2 kaşık tahin, 2 diş sarımsak. Evet. Şimdi süsleme aşamasına geçtik. Çok güzel yılbaşı sofralarınızı süsleyebilir. Normal zamanlarda da yiyebilirsiniz. Son kısmını azaltarak, hatta hiç yapmayarak da diyetlerinizde de bunu rahatlıkla karnınızı doyurabilirsiniz. İşte son kısım, kavrulan, yağda kızaran susamlarımızı şimdi mezemizin üzerine döküyoruz. Ben son bir dokunuş daha yapıp şöyle bir de tahin gezdirmek istiyorum üzerine. Evet. Çok da bilinmeyen bir meze. Yapıp yiyenlere afiyet olsun.